Evet gençler, videomuza geçtik. Görmüş olacağınız üzere ben Krafow. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü arkadaşlar iki bin aboneye ulaşmış bulunuyoruz. Tabii ki de bunların hepsi sizin sayenizde arkadaşlar ve tabii ki de sizlerin desteği olmasa bunu yapamayacaktım elbette ki. Başlıktan ve kapaktan anlayabileceğiniz üzere ise bugün iki bin abone özel çıkartmış olduğum texture pack'i sizlere vereceğim. Zaten Discord'da olanların erken erişime sunulduğu bir texture pack'ti bu ve insanlar dedi ki şu olsun bu olmasın falan, bu kötü olmuş bu iyi olmuş diyerekten böyle bir pack oluştu. Aşağıdan zaten görüyorsunuz Skylar Mylar çok güzel bir şekilde ve F P S arttırıcı bir texture pack. Şimdi iki kişiyiz bu arada dörtlüye karşı, biraz da öyle bir zevk uçuracak bizlere. Muhtemelen parti kaybedeceğiz ama çok güzel bir video çıkartmayı umuyorum sizlere. Güzel videodan ziyade bir de çok güzel bir sürprizim var. Sadece texture pack'te de kalmayacağız. Aynı zamanda sizlere V I P dağıtacağım arkadaşlar. Bu videonun altına V I P ile alakalı yorum yazan herkesi bir çekiliş potasına sokuyorum ve aranızdan iki kişiye V I P veriyorum arkadaşlar. Tam olarak iki tane V I P veriyorum bir aylık. E tabii ki de bedava. Yapmanız gereken sadece bir tane şey var. O da yoruma V I P ile alakalı bir şey yazmak ve bu kadar yani. Abi ben şöyle aslında bırakabilirim bunları. Biraz da ben kill almaya çalışayım. Yani video sıkıcı olmasın maksat. Beni gördü, beni gördü, bak bak bak. Şöyle uf ne sekti lan öyle. Çok iyi öldürdük. Şimdi biraz da kırmızıya rushlayalım. Ya da gidelim bir deneyelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şöyle hemen Fortnite skill'lerimizi yar- yarıştıralım. Ananın.
Nasıl beyler yeni taktik?
Abi benim <laughs> bloğum bitti bu arada ya. Ben bu adamı öldüremem. Gerçi alabilirim, benimki geldi. Asperox. Oğlum çok iyiyiz lan. Abo. Of of of. Çok güzel. Adamlar da kırılmış bu arada. Buna rağmen kazanırsak ne olur? Hemen bir ortaya gidelim bence. Yeşillerden önce bir ortayı rushlarsak bence çok iyi olur. Instagram'dan bildirim gelmiş bu arada. Kim atmış?
Önemli.
Yatağımızın koruması çok kötü. Nasıl işimi yapıyorum ama. Tek bir tane kaldı bende. Aa öldürmüşüm bu arada. Ananı sikeyim. Ender Pearl gitti ya. Neyse. Ve adamlar iki kişi kalmış. Adamlar dört kişiydi oysa ki. Şu hemen şöyle yanlara falan bakıyorum ne var ne yok diye. İki kişi win mi geliyor? Gelmiyormuş. Bizimki de yeşil takımı kırmış bu arada. Boşa gitti biraz ya. Bir elmas yazayım. Bir elmas. Var mı? <laughs> Aynı anda atıyoruz bir de. Bugün normalde bu videoyu kaçıncı defa çekiyorum hiçbir fikrim yok. O kadar fazla deneme attım ki artık sıkıldım yani video çekmekte. Aynı girişi yapıyorum falan. Ama deniyoruz ya. Deniyoruz sonuçta. Ben böyle çok paldır küldür oynadığım için muhtemelen o yüzden hızlı geberiyorum ben her seferinde ya. Neredeymiş adam? Hemen doksan, seksen sekiz, elli dokuz diyor. Tamam, gördük adamımızı. Bakalım neyi var neyi yok. Şöyle bir test edelim. Ve görüşürüz. Ve ikinci partımıza geçiyoruz. İkinci partımıza geçtik. Bir önceki el mükemmel bir şekilde iki kişi olarak kazandık elimizi. Niye böyle oluyor Çentur değişik kapıda benim takım geliyor.
Anlıyorum.
Anladıysanız.
Yorumlara yazar mısın?
Yeşiller nerede? Şöyle bakayım, oradaymış. Hoppala.
Şöyle hemen. Kırdı bizimki. Çok iyisin Nitro A G T. Helal. Abi bizim yatağı kaplayın bak, gözünü seveyim. Sonra kırılıyor fırlıyor. Videolarda oyun falan kazanıyorum yani. Normalde hiç başıma gelmeyen bir şey. Normalde hep kaybederdim. Bunu yüzünden kaybediyorduk zaten. iki saattir bekliyorum. Ne olur çık artık. Ne olur çık. Şöyle gidelim abi. Kıramayacağım. Yatağım da kırılmış. Aa kaybettim lan eli. Aynı zamanda eğleneceğim bu arada. Bizim Nitro ile takılırsam iyi olacak. Yeşil bez olur olur. Yeşil beze gidelim. Hoppa mavi de gelmiş. Eleyelim hemen o maviyi de. Bizimki hallederse iyi olur. Çünkü benim gerçekten canım yok. Şu anda alacak durumda bile değilim. Tamam kanka, en ateş topu sensin ya, tamam.
Ya en orospu evladı sensin.
Çok dikkatli yapıyorum şu anda. Var ya pür dikkatim. Var ya öyle böyle değilim. Lan dur. Biri beni arıyor. Aramayın lan beni. Annem arıyor. Anne arama beni. Anne YouTuber olacağım bir saniye.
Arama.
Aga hızlıca halletmem lazım. Hemen şöyle hop, neredeymiş? yüz iki metre diyor. Muhtemelen kırmızı bezdedir. Kırmızı bez de şurasıymış. Tamam çok iyi anladım orayı. Tepedeler. Au. Hemen gitmem lazım. Alırız. Şöyle çok iyi sektirdim. Bunu da aldım mı çok iyiyim lan. <laughs> Müthişim. Aa el bitmedi mi? Lan ben kazandım sanıyorum. Çok saçma. Yusuf diye birisiymiş o da. Aa kazanmışız. Siz de daha fazla böyle videonun gelmesi için kanalıma abone olmayı ve tabii ki de videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan vereceğim linkten hem loncama katılabilir, ayrıyeten text pack'i indirebilirsiniz. Sizi gerçekten çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.